Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda YOLO versiyon sekiz ve Deep Sort e, kullanarak nesne izleme yapacağız. Ve PyCharm ortamında yapacağız bunu. E, bir önceki videomuzda olduğu gibi otoyolda araç sayma örneği yapacağız. E, bu aslında e, kanalda gelen bir istekti, talepti. E, Deep Sort kullanmamızı istemişlerdi. E, bu nedenle e, kanalda bu tür e, önerilerinizi e, çok önemsiyoruz ve e, bunları e, yazmaya devam ederseniz seviniriz. E, hangi doğrultuda çalışmamızı istiyorsanız bu bize yön veriyor. Teşekkürler. E, özellikle PyCharm ortamında önceki çalışmalarda e, Colab'ı kullanmıştık ve ByteTrack'ı kullanmıştık. Deep Sort'u bu sefer kullanacağız. Bunlar e, nesne izleme e, ve nesne saydırmada kullanılan algoritmalar. E, bu sefer Deep Sort'la yapacağız. E, iddia edilen o ki Deep Sort'un daha hızlı olduğu e, iddia ediliyor internette. Şimdi hep beraber bu örneğimizi yapacağız. Ve bu örneği e, sizlerle beraber yapmak adına en baştan yapacağım ve bakın şu anda PyCharm'ı sıfırdan açacağım ve yeni bir proje başlatacağım ki adımlar daha net anlaşılsın. E, PyCharm'da ben e, Python üç nokta sekiz versiyonuna e, geçince e, bu e, Ultralytics YOLO V sekiz ile ilgili bazı problemleri çözümlemiş olduk. E, YOLO e, V sekiz en iyi Python üç nokta sekiz versiyonuyla çalışıyor. Tabii daha üst versiyonlarla da çalışabilir ama ben de önceden üç nokta yedi vardı. E, onu üç nokta sekize yükseltince e, bu best nokta P T e, çalışır hale geldi e, PyCharm içerisinde. Dolayısıyla kullandığınız Python versiyonu da önemli. Şimdi şu anda hazır bir e, PyCharm e, içerisinde hazır bir proje açıldı. Aslında ben bunu daha önce çalıştım. YOLO V sekiz Deep Sort ve birçok hatalarla karşılaştım. E, o hataları nasıl çözeceğimizi de adım adım göstermek adına şimdi yeniden sıfır bir proje başlatacağız. E, New Project diyeceğiz ve e, yeni proje üzerinden e, adım adım ilerleyeceğiz. Şimdi projemizin adını şurada <clears throat> şu şekilde belirtelim. YOLO V sekiz e, alt tire e, Deep Sort. Bu aynı isim oldu bir önceki projeyle. Bu, bu nedenle farklı olması açısından mister Çilek diyelim ki e, farklı olsun. Şu anda bakın Python üç nokta sekiz versiyonu kullanılacak. Create diyerek oluşturalım. New Window diyeceğim ve önceki pencereyi kapatacağım. Onunla bir işimiz yok. E, sıfırdan yeni bir proje başlatarak adım adım ilerleyeceğiz. Nasıl ilerleyeceğimizi da şimdi size iki tane kaynaktan faydalandık. E, birisi Muhammed Moin'in e, Real-Time Object Tracking Using YOLO V sekiz and Deep Sort. Burada çok güzel adım adım anlatmış. Kodu da anlatmış burada. Yani bu nesne izleme ve saydırma konusundaki kodu da güzel anlatmış. E, fakat buradaki e, buradaki GitHub e, sitesine giderek oradaki e, adımları izlediğimde hata verdi. Hatada özel, özellikle default config e, diye bir tanımlama var. Yani e, Config dosyasının bulunduğu path'i tanımlayan bir terim var. Orada hata verdi bana. Belki siz de denerseniz size de verecek. E, Ultralytics'in kendi sayfasında bunu default config diye değil de default e, C F G P T H diye tanımlamış. O nedenle arada farklılık var. E, bu problem nedeniyle buradaki bu Muhammed'in anlatımı güzel ama e, buradakini kullanmadım da e, diğer bir sayfadan Noor Horkar'ın e, Noor Hokar'ın e, sayfası, GitHub sayfasındaki adımları izleyeceğim ve buradaki kodu kullanacağım. Buradaki farklılık e, Muhammed'in sayfasındaki GitHub sayfasında şunlara ilaveten ayrıca bir Ultralytics e, klasörü var. Burada o yok. E, sanıyorum e, diğer sayfada problem o yüzden kaynaklanıyor. O nedenle ben buradan ilerleyeceğim. Yani Noor Hokar'ın e, sayfasından ilerleyeceğim. Aşağıda adım adım anlatmış. Bunları şimdi size adım adım anlatmak için öncelikle bu benim önceki sayfayı kapatacağım ve şu sıfırdan açtığımız projeyle başlayacağız. Şimdi projemizi başlatırken ilk önce terminali açıyoruz. Şurada terminale tıklayarak terminali açıyoruz. Ee, ve e, bizim e, şurada belirtilen bu sayfada Noor, e, Noor Hokar'ın doksan dokuzun e, GitHub sayfasında bunun linkini paylaşacağım sizinle. Öncelikle git clone diyerek bu repository'yi e, bunu böyle seçip kopyalayabilirsiniz. Şuraya kopyala da diyebilirsiniz. E, bizim şu anda terminalimizi açtık. Şurada bakın. Buraya kontrol V ile yapıştırıyorum ve bunu çalıştırıyorum. Şu anda bu ne yapıyor? E, clone, git clone komutuyla buradaki bu bütün dosyaları, şuradaki GitHub'daki bütün dosyaları şu anda bizim açtığımız yeni PyCharm projesine indiriyor. Bu indirme e, devam ediyor. Sanıyorum yüzde seksen bitecek biraz sonra. Bir sonraki adımda ne yapmamız istenmiş? Bu klasöre, yani bu, bu dosyaları bu klasörün içerisine yükledi. Dolayısıyla sonra da bu klasörün içerisine girmemizi istiyor. E, bunu yine kopyala diyerek PyCharm'da bu işlem bitti. Yani dosyalar geldi, bakın şuraya geldi. E, buraya bütün bu GitHub'daki dosyalar geldi. Özellikle bakın Deep Sort, burada Deep Sort'un dosyaları da var. PyTorch'un dosyaları da var. Bunlarla da ilgili biraz sonra işlem yapacağız. Şimdi buraya o klasörün içine girmek için kontrol V ile yapıştırıyorum. Bakın adım adım ilerliyorum. O klasörün içerisine girdim. Sonra bir sonraki adımda ne diyor? Ee, Ultralytics'i yükleyeceğiz ama özellikle sekiz nokta sıfır nokta sıfır versiyonunu yüklememizi istiyor. Bunu kopyalayarak yine terminalime geliyorum. kontrol C ile de kopyalayabilirim. Burada kontrol V ile yapıştırıyorum. Şimdi Ultralytics'i pip install'la yüklüyor. Bu yükleme devam ederken biz, ben size şöyle bir şey göstereyim. Ee, şöyle bir video var. Video test M P dört diye. Bu videoyu kullanacağız. Bu video üzerinde şurada bir çizgi çizeceğiz ve giden ve gelen araçları saydıracağız. Yani yapacağımız işlem bu.
Ee, onu da göstermiş olduk. PyCharm'a dönelim. Ee, evet, yükleme devam ediyor. Şu anda Ultralytics'in ilgili e, bütün kütüphanelerini yüklüyor. E, bunu daha önce denediğimde şurası biraz uzun sürüyor. En son yükledikten sonra Installing Collected Packages diye uzun sürüyor. Bir takım hatalar aldım. Bunları adım adım daha önceden yaptım. E, bir önceki ilk açtığım e, proje oydu zaten. Çalışıyor, çalışır halde e, son haline geldi. Ben şimdi size göstermek istediğim şey, adım adım ilerlerken bazı hatalar aldım. O hataları da e, nasıl çözümlediğimizi de yine e, göstermek adına bunu baştan yapmak istedim. Özellikle bir hatayla karşılaşınca o hatayı internette arattığınızda bu Stack Overflow gibi siteler var. Oralarda öneriler var. Yani bazılarına kolayca çözüm bulabiliyorsunuz, bazıları çok uğraştırabiliyor. Şimdi onu göstermek adına size e, bu şekilde yapmak istedim. Yani e, belki hazır halinde çalıştırabilirdik. Ama e, bu şekilde olunca belki daha iyi e, anlaşılır diye düşünüyorum. E, bu arada <clears throat> burada bulunan e, kodu da e, şey anlatmış çok güzel. Yani bu e, İngilizce olarak tabii Muhammed e, bu uygulamayı yaparken kodu da anlatmış. Kodun içerisinde şunu belirtmek lazım. E, mesela nesne izlerken arkasında her bir ya da e, iz diyelim, e, her bir nesnenin bıraktığı izi arkasında görebiliyoruz. Bu bakın araçların arkasındaki izi görebiliyoruz. Bu aslında bu e, box'ın, yani bu kutunun e, ya da dikdörtgenin arkası orta noktasından izlediği yolu gösteriyor. Bu aslında bize şu bilgileri de veriyor. Bu kuzeye mi gidiyor, güneye mi gidiyor gibi bilgileri de veriyor. E, gittiği yöne doğru da aslında mesela bizim hareketli bir kameramız varsa onu da takip edebiliriz. Yani gittiği yöne doğru kameramızı da hareket ettirebiliriz. E, burada öyle bir uygulama yok ama bunun amacı da buna yönelik olsa gerek. E, çünkü izlediği projeksiyonu, yani gittiği yönü e, bilmek de bizim için önemli bir bilgi olacaktır. Evet, PyCharm'da yükleme devam ediyor. <clears throat> E, bir yandan e, şu diğer sitedeki adımlara e, dönecek olursak, yani şu anda e, kaynak aldığımız, kaynak kodlarını aldığımız siteden, özellikle bakın şu linki sizlerle paylaşacağım, bütün kaynak kodlarını. Sonrasında bu e, indirilen dosyalarda YOLO V sekiz Detect klasörünün içine gireceğiz. Nedir orası? Bakın burada indirilmiş dosyalar YOLO'nun içinde, V sekizin içinde, Detect'in içine gireceğiz. Burada biz e, bir Py dosyası var. Tracking vehicle counting nokta py. İşte bu dosyayı kullanacağız. Bu dosyayı terminalden çalıştıracağız. E, ve bir takım parametreler vereceğiz. Ve o parametreler neler olacak? E, hangi modeli kullanacağımız? Bildiğiniz gibi YOLO V sekizin küçük, büyük birçok versiyonları var. sekiz L var, N var. Geçen videolarda kullanmıştık. X var, S var. Ee, burada L yazıyor. E, L yani sekiz L e, Bu bunu denediğimde e, daha yavaş çalıştı. Bu arada bu program, bu kod C P U olan bilgisayarda da G P U olan bilgisayarda da çalışıyor. İki türlü de çalışıyor. Eğer G P U'nuz varsa, yani e, ekran kartınızın e, ekran kartı destekli bir G P U'nuz varsa e, o zaman çok daha hızlı çalışacaktır. Bende yok. Şu anda C P U, sadece C P U destekli bir bilgisayarda çalışıyoruz. O yüzden yavaş olacak. Ama ben burada L sekiz L yerine sekiz N, yani Niğde'nin N'si olanı kullanacağım. Çünkü onda biraz daha hızlı çalışıyor. Daha küçük bir versiyon. Source'umuz e, test nokta M P dört. Show true da bize neyi gösteriyor? Ekranda bunu göstermeyi sağlıyor. Yani bir yandan bunu işlem yaparken ekranda da görüntüleri göstermeyi sağlıyor. PyCharm'a geri dönüyorum. Evet, işlem tamamlanmış. Şimdi bir sonraki adımda ne yapmam gerekiyordu? Bakın şu klasöre ineceğim. Yani burayı kopyalayabilirim. Şuraya kopyalayabilirim, tıklayabilirim. Kopyaladı. Bu klasörün içine girmek için bunu buraya yapıştırıyorum ve çalıştırıyorum. Şu anda bu klasörün içine girdim. Bakın artık bu klasörün içinde tracking vehicle counting nokta py dosyasını çalıştırabilirim. Fakat bundan önce bir şey daha yapmam gerekiyor. Şurası. Şurası. Burada diyor ki deep sort pytorch klasörünü bu klasörün içine taşınıyor. Mesela yapmam gereken, burada copy diyor ama aslında ben keserek götüreceğim. Ee, şu anda bakın ben diğer e, bir önceki çalışmanın klasöründeydim. PyCharm projelerimde şu yeni açtığım bu projenin içerisine giriyorum. Şunun bu dosya yeni oluşturduğum klasör. Ve burada Deep Sort PyTorch diye bir e, Deep Sort'u çalıştıracak olan klasör var. Bunu buradan kes diyorum. Ve bunu alıp YOLO'nun içinde, V sekizin içinde, detect'in içine buraya yapıştır diyorum. Ctrl V ile yapıştırıyorum. Bakın buraya geldi. Hatta Ctrl F beş yaparak üste alabilirim. Deep Sort PyTorch e, klasörünün, ki burada Deep Sort ile ilgili bizim dosyalarımız var. E, buraya gelmiş olduk şimdi. E, hemen o klasörün içine gireyim. V sekiz detect. Evet, burada benim test M P dördüm de burada. E, bu test M P dördü zaten e, yüklediğinizde, yani git clone yaptığınızda o zaten buraya geliyor. Deep Sort'u sadece bu klasörü buranın içine almanız gerekiyor. E, evet. Şimdi bir sonraki adımda ne yapıyoruz? Artık e, şu kodu çalıştırabiliriz. Bunu yine ben buradan şöyle kopyalaya basarak benim terminale geleceğim. Terminalde bu klasörün içindeyken, YOLO V sekiz detect'in içindeyken Ctrl V ile yapıştırarak çalıştıracağım. Ve burada neyi değiştireceğim? Bakın şöyle sol ok tuşuyla geri gelerek, e, siz bunu değiştirmek zorunda değilsiniz. G P U bilgisayarınız varsa e, L ile çalışabilirsiniz. Ben sekiz L'yi sekiz N olarak değiştireceğim. E, çünkü daha hızlı çalışıyor. Çok yavaş olur. Videonun e, fazla vakti gider şu anda çektiğimiz videonun diye N olarak değiştirdim ve Enter'a bastım.
Şimdi şu anda çalışmaya başladı. E, bunu ilk başta denediğimde de bazı hatalar almıştım. Yani hatalarla karşılaşırsak bunları şimdi nasıl çözeceğimizi de göstereceğiz. Özellikle diyor ki no module named Easydict. Easydict diye bir modül yok diyor. Tamam, güzel. O zaman pip install diyelim. Ee, Easydict diyelim. Bu birinci hatamızdı. Bunu bekliyorduk. Bunu EasyDict'i yükleyince bu hatayı vermeyecek. Ee, EasyDict class şeyini, e, modülünü, kütüphanesini yükledi. Şimdi bakın yukarı ok tuşuyla bir önceki e, çalıştırdığım e, kodu tekrar geldim. Yani Python tracking vehicle counting nokta py dosyasını çalıştırmak için tekrar enter'a basıyorum. Şu anda EasyDict yüklendi. O yüzden bu hatayı vermeyecek. Fakat yine başka hatalar verecek. O hataları da çözümlemek için nasıl e, çözüm bulabilirsiniz? Bunu göstermek istiyorum. Şimdi diyor ki bakın, no such file or directory deep sort PyTorch deep sort e, checkpoint C K P T nokta T yedi. Bunu bakın kopyalıyorsunuz kontrol C ile. E, interneti açıyorsunuz ve kontrol V yazarak bu hata kodunu yazıyorsunuz. Ve diyor ki burada ilk başta GitHub'da böyle bir hata aldım ben diyen birileri yazmış ilk sırada. Burada aşağı indiğinizde bakın size bir çözüm önermiş. Diyor ki şurada şöyle bir dosya var diyor. Ben buradan bu dosyayı indirdim. Benim problemim çözüldü diyor. Şimdi o zaman buna tıklayın. Ve buna tıkladığınızda bakın burada böyle bir dosya var. Birinin drive'ı bu. Bu kişi bu problemi yaşamış ve başkalarına da e, aynı dosyayı paylaşmış. Onlar da çözebilsin diye. Bakın C K P T nokta T yedi dosyasını şuna tıklayarak sonra burada pardon e, şöyle bu videoyu biraz şuraya alıp bakın şurada e, buna bu üç noktaya tıklayarak indir diyerek indirebilirsiniz. Ben bunu zaten indirdim. E, siz bunu indirin, indirdiğiniz yerden de alıp nereye koyacağınızı da söyleyeceğim. Öncelikle ben size e, önce nereye koyacağımızı görelim. Diyor ki Deep Sort PyTorch, Deep Sort, Deep e, Checkpoint C K P T. Yani Deep Sort PyTorch klasörü içerisinde Deep Sort, sonra da Deep, sonra da Checkpoint. Evet. Şimdi bunu e, unutmayarak indirdiğimiz dosyayı da siz o şeyden web sitesinden indireceksiniz. Ben onu bir önceki çalışmada şurada indirdiğim yerden bakın e, bunun içerisinde V sekizin içerisinde, Detect'in içerisinde, biraz tabii uzun bir yol, Deep Sort'un içerisinde Deep Sort tekrar sonra neydi? Ee, Deep Sort, Deep Checkpoint. <clears throat> Evet. Deep ve Checkpoint. Evet, şu Deep'in içerisinde Checkpoint'in bir önceki çalışmada bunu indirmiştim. Şimdi ben bunu alacağım. kontrol C ile kopyalayacağım. Ve sonra diğer yeni projeme geçeceğim. Yeni projemin aynı yerine e, orayı kaydedeceğim. Evet, YOLO'nun içerisinde, e, V sekizin içerisinde, Detect'in içerisinde, e, Deep Sort'un içerisinde tekrar Deep Sort, sonra Sort, sonra e, Pardon. Yanlış yere mi girdim? Sort değil de deep olacaktı galiba. Evet, deep. Pardon. Bir klasör geri gidiyorum. Ee, bir klasör geri, bir yukarı çıkıyorum. Deep'in içerisinde, checkpoint'in içerisinde buraya kontrol V ile yapıştırıyorum. Evet, şu anda olması gereken yerde bu dosya C K P T dosyası var. Tekrar e, bunu yaptıktan sonra e, şöyle yine ben e, YOLO V sekiz detect'in içerisine gireyim. Evet. Ve şimdi burada artık o C K P T dosyası da var. Yine tekrar benim az önce çalıştırdığım kodu şöyle yapalım, görünsün. E, kodu tekrar çalıştırıyorum. Artık bu C K P T sorunu da halloldu. Ama hala başka sorunlarımız var. Onları da e, halledeceğiz. Yani tekrar hata verecek. Şu anda ama biraz daha ilerliyor. Mesela YOLO V sekiz N nokta P T dosyasını yüklüyor. Şu anda o klasörde olmadığı için internetten bunu yükleme yapıyor. Ee, ama bir kere yükledikten sonra bir daha yükleme yapmıyor. Yani o klasörün içerisine bakın, şuraya klasörün içerisine gelecek o dosya. Ee, bu klasörün içerisinde o varsa bir dahaki yaptı, çalıştırdığınızda e, o dosyayı yüklemesine gerek yok. Evet, o dosyayı yükledi. Şu anda burayı e, biraz sonra herhalde refresh e, edecektir. E, fakat yine hata verdi. Şimdiki hatada da diyor ki module numpy has no attribute float diyor. E, ve bunun olduğu yerde, yani bu e, bunun çalışmadığı yerde, onu da e, nereden göreceğiz? E, <clears throat> şurada bir yerde şöyle alayım. Şunu, şu detection nokta py dosyasında böyle bir ifade var. N P as array e, dtype eşittir N P nokta float diye. Burada hata veriyor. Ve diyor ki aşağıda bir öneri yapıyor. Diyor ki bunu N P float altmış dört diye değiştirebilirsiniz. E, ve ben de onu yaptım. Ama öncelikle bu dosyayı e, bulmanız gerekiyor. Nerede bu? Yine YOLO V sekiz detect klasörümüzün içerisinde Deep Sort PyTorch'un içinde, Deep Sort'un içinde, Sort'un içinde detection nokta py. Evet. Deep Sort, Sort detection nokta py. Evet. Şunun içerisinde, Deep Sort'un içerisinde e, fakat ben buradan yapmak yerine şuradan yapayım. Pardon. O daha mantıklı olacak. E, evet. Şunun içerisinde, Deep Sort'un içinde değil mi? Ee, evet. Sonra Sort'un içerisinde detection nokta py. Şimdi buna çift tıklayarak açıyorum. Ve burada kontrol F yaparak e, şu ifadeyi arattırıyorum. Float. Float ifadesini arattırıyorum. Float ifadesi bu ilk çıkan bu e, şey değil. E, comment burası, yorum kısmı. Aşağı iniyorum. Bakın burada benim aradığım yeri buldum. Şu float'u bana tavsiye ettiği gibi float altmış dört olarak değiştiriyorum. Ve e, file <clears throat> save all e, diyerek kaydediyorum.
E, şu anda bulunduğum yerde bu detection nokta py dosyasını sadece değiştirdim ve bunu kaydettim. Şimdi tekrar terminale geri dönüyorum. Bakın, bu problem sadece bu float'u float altmış dört olarak değiştirince çözüldü. Ee, ama bir problem daha çıkacak. Yine tekrar aynı kodu, aynı e, şeyi e, satırı yazarak çalıştırıyorum. Float altmış dört ile beraber sonrasında bir de int, int ile ilgili bir problem var. Onu da altmış dört yaparak çözeceğiz. Bakın, şu an ilk sayfa açıldı. Biraz ilerledi program. Ama bu sefer de benzer bir problemi NumPy'da int diye bir attribute yok diye verdi. Bu da e, <clears throat> yine nerede? Farklı bir yerde. Hangi dosyada? Şu dosyada. Bu dosyada bakın e, dtype eşittir np nokta int diye bir yer var. Bunu, bu int'i de aynı şekilde int altmış dört yaparsanız düzelebilir diyor. Ee, biz o zaman ne yapacağız? Bu, bu dosyanın olduğu yere gideceğiz. Şimdi bu detection'ı hallettik. Bunu kapattık. Ee, Deep Sort klasörü içerisinde bakın. Deep Sort'un içinde e, deepsort nokta py. E, yani şunu kapatıyorum. Şu deep sort bakın deep sort'un içerisinde şu sort'u e, açmıyorum. Sadece deep sort'un içerisinde deepsort nokta py. Şuna çift tıklayarak açıyorum. Burada da yine bu ifadeyi kolayca bulabilmek için, yani şu e, np nokta int ifadesini bulmak için şuraya tıklayarak Ctrl F diyerek e, np nokta int diyorum. Bakın, hemen buldu. Şunun da sonuna int'in yanına altmış dört yazıyorum. Ve bunu da file save all diyerek e, kaydediyorum. Tekrar geliyorum. Umuyorum artık problemlerimizin hepsi çözüldü. Yani daha önceki çalışmamızda bu, e, bu problemler vardı. Tekrar aynı Python tracking vehicle counting nokta py kodunu çalıştırıyorum. Bu satırı çalıştırıyorum. Şimdi e, umuyorum bütün problemleri hallettik ve çalışma noktasına geldi. Evet, şu anda ilerliyor. Bakın e, ben n nokta P T'yi çalıştırdığım için e, hızı bu şekilde. Eğer L olanı çalıştırsaydım çok daha yavaş oluyordu. Bakın, şu anda aracın arkasından bir iz geçiyor. Bu izi e, oluşturmak için kod içerisinde şu box'ın, yani kutunun orta noktası, alt alttaki orta noktasını e, e, belirliyor ve onun orta noktasından izlediği yola göre bir çizgi çiziyor. Bu da e, bazen gerekli olabilecek bir özellik, e, gittiği yönü anlamamız açısından. Şimdi bu bir yandan çalışıyor. Evet, her araç geçtiğinde bakın e, giren araç ve çıkan araçları saydırıyor. Bazen hatalar veriyor. Mesela bir kamyon geçiyor, bunu araba olarak algılıyor. Veya işte e, otobüs e, olarak algılıyor gibi bazı hatalar olabiliyor. Yani hatalar var, tam doğruluk yüzde yüz değil. E, ama yine de e, araç sayma açısından veya bunu başka bir yere uygulayabiliriz. Yani bunun belki bir sonraki çalışmamızda başka bir örnek üzerinde kendi datamızla e, yapabileceğimiz bir çalışma olabilir. Burada hazır bir video üzerinden ve hazır bir kod üzerinden çalıştık. Kısaca koddan da bahsedeyim. Şu anda çalıştırdığımız kod e, nedir? E, bu Deep Sort'un içinden e, detect, e, değil de şurada şu kodu çalıştırıyoruz biz. Şunu kapatayım, Deep Sort'u kapatayım. E, tracking vehicle counting nokta py dosyasını çalıştırıyoruz. Öncelikle importlarımızın çoğunluğu bir kere Torch var. Ultralytics'ten YOLO e, engine'lerini e, ve predictor'larını çağırıyoruz. E, C V iki OpenCV'miz var. E, bu çizimleri yapabilmek için put text komutu vesaire. Deep Sort'u ilgili kütüphanelerini buradan çağırıyoruz. Ve buradaki deque'yu da şunun için kullanıyoruz. Burada bakın, arkasındaki bu izleri oluşturmak için e, bu deque sürekli bu bilgileri bir listeye değil de bir deque'ya e, append ediyor. Yani oraya yazıyor. E, burada liste yerine deque kullanılması tercih edilmiş. <clears throat> Önemli bir e, sebebi var e, muhtemelen. Burada çünkü sürekli onu oraya e, aktarmak gerekiyor. NumPy var. Sonra burada bazı e, definition'lar, yani bazı fonksiyonlar var. Bunların e, bir kısmını kullanıyor, bir kısmını kullanmıyor. Özellikle tracker'ımızı, yani deep sort'u burada initialize ediyoruz. Yani ilk burada tanımlıyoruz. Sonra bakın, e, X, Y, X, Y koordinatlarının belirlenmesi için e, farklı e, iki e, ayrı yer var. E, bunların e, hepsi kullanılmıyor olabilir. Bazısı bazı durumlarda kullanılıyor olabilir. E, mesela nesnelerin e, mesela arabaysa farklı renkte, otobüsse farklı renkte görünmesi için burada e, renk e, ayırt edici var. Mesela burada draw border diye bir fonksiyon var. Bir, bir de U I box diye bir fonksiyon var. E, bir de draw box diye vardı yanılmıyorsam. E, bunların hepsi kullanılmıyor ama hepsi farklı amaçlarla. Mesela burada bakın, bir tane dikdörtgen e, aracı kendisini e, içine alıyor. Bir tane dikdörtgen de yazıyı yazdırdığımız kısım. Bir de e, bu izi takip eden, yani her aracın izi olan bu düz çizgileri line komutuyla burada çiziyoruz. Bunların olduğu yerler buralar. E, direction'da işte south'a mı gidiyor, north'a mı gidiyor? Get direction'da bizim burada gittiği yönü belirliyor. E, yine bakın, draw boxes dediğim, yukarıda draw border vardı. Bir de draw boxes diye e, bir e, fonksiyon var. E, ve tabii ki detection prediction. Burada da prediction burada yapılıyor. Yani araç mı, e, nesne nedir, nesne var mı yok mu? Bu prediction burada yapılıyor. E, ve aşağı doğru inersek en son e, predict komutu da burada, bakın, main'de çağırdığımız predict komutunun işlendiği yer burası.
Evet, yani programın çalışma şekli bu şekilde hala çalışıyor, devam ediyor. E, ByteTrack ile daha önceden benzer bir çalışma yapmıştık. Şimdi Deep Sort'la yaptık. E, G P U'su olan arkadaşlar bunu çalıştırdıklarında e, daha hızlı e, olacağına eminim. E, deneyenler olursa, deneyecek olanlar olursa bizimle e, deneyimlerinizi paylaşırsanız sevinirim. Ayrıca e, bunda olduğu gibi e, neler yapmamızı hani daha çok istersiniz, neler e, önerilir? Biz de vaktimiz olduğunca, elimizden geldiğince bunları yapmaya çalışırız. Umuyorum e, faydalı olmuştur. Hepinize iyi günler dilerim.